Oo. Diyorum. Sepetteler mi?
Şu an olduğum yerdeler.
Head to the safe zone now.
Biri bana sıktı.
Hostile dropping into the area. Watch the
Atlıyor.
Ha?
skies.
Atlıyor. Düşürdüm. Mesela sana sıkan kim mesela? Aa gel şurada şurada karşıda.
O ev, o ev.
Ay bak bak baktım ya.
Hangi karşı?
Bak baktım ya.
Şaka yapıyorsun.
Yarıldım biraz.
Başkası daha var. Sol ev.
Ah be. Az daha düşürüyordum.
Sol evde de var.
Baktım yönde var iki kişi.
Da var bir kişi. Bu düşürümün arkadaşı. Ben yukarı çıkacağım çatıya. Şeye. Minareye.
Solda aga var.
Neyse.
Solda aga var.
Geri mi kaçsak biraz?
Ben şu yukarı yapıya çıkıyorum.
Ne gelecek bunlar? Bak attım gidiyorum. Abi arkamdan adam var.
Biri bana sıktı aynen.
Arkamda.
Burada önümde de adam var. Artık öldüm artık. Allah belanızı versin. Dört bir yandan sanki yapay zeka bu ya.
You've got gas.
Dört bir yanda adam var her yerde.
This is the Gulag.
Aldım. Takım arkadaşım bana sıkıyor ya salak herif. Hadi be.
Arkadaşın ne durumda?
Arkadaşım oynuyor şu an, bakacağız. Öldürdü. Yani aldık. Ne yapalım?
Advise you move to the safe zone now.
Sen neredesin lan? Sen neredesin lan?
Bura doluydu. Bura dolu.
Oğlum kapanıyor, öleceksin şimdi.
Aynı yerdeyim. Diyorum. Öldüm.
Your squad mate is redeploying. Stand by.
Aldım ikisini de.
Gel çok güzel yerdeyim.
Ya yine mi oraya indin? Tekliyle mi indin oraya ya?
Evet. Ama tektim şey. Aa, loadout Gulag'ta ölürsen Gulag'ta topladıklarını vermiyor. Yani Gulag'ta ölürsen ama takım arkadaşın kazanırsa geri dönersen de o topladıklarını alamıyorsun. Sıfır geliyorsun. Bunu biliyor muydun?
Yok. Öldüğün için mi acaba?
Evet.
Tam ortasındayım bu hayatın ya. Vallahi elimde pistol. Bekliyorum. Aha burada adam var. Var mı silahın?
Moving here.
Kulede.
Nerede adam?
Enemy here.
Nerede?
Kulede, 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 kulede.
Yok. Kulelik silahım yok.
İnşallah beni görmez. Beni gören tek yer orası çünkü.
Got one sighted here.
Ya bul bir sniper şu kuledekini al ya.
Tekliyle ne yapacaksın oyun sonu?
Abi 0 kill'le şampiyonluk var. Bana sen gösterdin.
Var mı Steam'in? Yok.
Emin yok.
Self Revive'ın var mı? Yok.
<laughs> Hiçbir şeyim yok.
Masken var mı? Yok.
Hiçbir şeyim yok. Go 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 diye uçaktan oyunun başına nasıl atıyorlar söyleyeyim. Artı 1430 dolar. Sen de yatıyorsun. Ben yukarıda yatıyorum.
Dur dur.
Sen aşağıda.
Geldiler.
İşaret koy, destek atayım.
Gas is closing in.
Dışarıdan ses geliyor.
Relocating the safe zone.
Oğlum yine içerideyiz ya. <laughs> Ya hiç buradan çıkmayacağım ben. Aha.
İçeride işte altta.
You're on the defense.
Vurdum birini, diğeri beni vurdu.
Get it done.
Çıldıracağım.
Sakin ol ve beni izle.
Most wanted contract failed. Your squad mate was KIA.
Ya ne izleyeceğim sen, Allah kahretsin. Böyle takım arkadaşını.
Kilim var. Senin kaç kilin var kardeş?
Senin kaç
5 kilim varmış. Hayırlısı.
Böyle takım arkadaşını.
Losing ground.
Vizyonsuz takım arkadaşı.
<laughs> Ya şampiyonluk geliyor diyorum, vizyonsuz diyorsun ya.
Ya olamayacaksın <laughs> şampiyon.
Şampiyon olacağız. Çocuklar inanın.
Çocuklar
İnanın çocuklar.
Bir sonraki şey sana kapanmayınca ne yapacaksın?
Güzel. Ben o bana kapanacak.
Ha, bekle. Neyse inersin, benim full peneyi alırsın.
Ben 4 halka önceden beri burada yatıyorum. Bana kapanıyor. Şimdi mi kapanmayacak?
Peki. Diyelim kapandı. Alan sürekli sonda değişiyor ya, onu ne yapacaksın?
Bekleyeceğim bir kişi kalana kadar. Sonra öpüşeceğiz, barışacağız adam. <laughs>
Utanmadan bu oyunu bir de kazanırsan YouTube'a mı atacaksın?
Atacağım. Oba! Yine içerideyim.
Yine içeride.
Tamam. Bir dakika daha yatıyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
İnanılmaz.
Yatışıma hoş geldiniz. İlk 10 geldi.
İkon geldi.
Sağ. Aha, spotted oldum lan. Nasıl oldum lan? Şşt. Nasıl spotted oldum ben?
Heh, sık.
Nasıl spotted oldum ben?
Seni arayacak. Aa orada hala. Sıkma sıkma sıkma.
Sıkma da vursa vurur. Bir ondan
Vuramaz be, görmüyordur.
Bir ondan korktum.
korkuyorum işte. Benim birinciliğim önündeki tek engel o.
Görmüyordur, görmüyordur.
İlk 9 geldi. Spotted yapan kim?
O mu yapacak? Başkası yaptı demek.
Spotted atan alet var mı? Şey var. Ne o? Drone var. Drone oldu bence.
Aa bak oraya şey yaptılar.
Aha taradılar.
Aa, taradılar.
Evet. İlk 8 geldi.
8 geldi.
Şampiyonluk geliyor.
Ben tuvalete <laughs> gidiyorum ya.
Oğlum en heyecanlı yeri nereye gidiyorsun ya? Çatışıyoruz burada.
Dur dur, sakın çıkma. Ha?
Gas is moving in.
Oba.
Heh.
Yine bende.
Sıç.
Altında.
Five remain. Stay sharp. Gas is inbound. Marking new safe zone.
Eh.
Gas is closing in.
Kardeşim direkt paraşütle niye atlamadın?
İlk 3 geldi. İlk 2 geldi.
Aa biri... Ha ikiye birsin sıçtın.
Yapacak bir şey yok. Ben anlamam. Şerefli bir ikincilik. Şerefli ikincilikler böyle olur.
Dünyanın en boktan ikinciliğiydi.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Bence çok iyiydi. Bunu kaydediyorum ve paylaşacağım.
Sen kafayı yemişsin.